Uğur Boral'la Fenerbahçe konuşmaya devam ediyoruz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Koraycığım.
Nasılsın hocam?
Fena değil.
Ve evet, havalar sıcak.
Sıcak.
Fenerbahçe'de de sıcak gelişmeler yaşanıyor.
Evet.
Bir de gayet sıcak bir havada bir Portimonense mücadelesi oldu hocam. İlk hazırlık maçımıza çıktık. Takımı nasıl buldunuz? Aslında size şunu sorayım hocam. Bu çok fazla konuşuluyor ama ilk hazırlık maçı için çok büyük bir değerlendirme yapmamız doğru mu?
Değil. Ya bu ölçü alınacak maçlar değiller bunlar tabii. Rakibin zayıflığı, oynanan oyun zaten çifter antrenmanlarla birlikte yapmış olduğun e, e, training programından çıkıp maça e, çıkıyorsun.
Evet.
Yani bunlar çok ölçü olmaz. Sadece bize vereceği ölçü şudur. Mourinho'nun ne yapmak istediğini, aslında kurguladığı oyunun ne olarak ortaya çıktığını görmemiz adına bu maçları değerlendirebiliriz. Oyuncu performanslarını da bu maçlarda değerlendirmek birazcık haksızlık olur. Bize de yıllarca yapıldı bu. E, bu, bu şekilde değerlendirmemek lazım. Ancak oyunun ve Mourinho'nun anlayışı açısından bize birçok şey verdiği görüldü benim açımdan.
Hocam sizce Mourinho üçlü mü dörtlü mü devam edecek sezona?
Dörtlü devam edecek gibi görülüyor. Dünkü oyununda dört üç üç diye yorumladılar ama bunlar nasıl maç izliyorlar onu da merak ediyorum.
Evet.
Oradaki oyun dört klasik dört iki üç bir oyunudur. Hatta geçen seneden beri seninle yaptığımız programlarda hep söylüyorum. Aslında Amrabat'lı oyunla birlikte Fenerbahçe bütün seneyi neredeyse dört bir dört bir olarak oynadı.
Hı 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 hı.
Ee, ama insanların hangi maçları izliyorlar tabii bilmiyorum, merak etti, merak ettiğim için hep farklı formasyonlar üzerinden yorumlar yapıldı.
Amrabat devam ediyor hocam. <laughs>
E, Amrabat'lı gene oyununda oyun dört iki üç bir olarak kurgulanmış olsa da başlangıçta her zaman Amrabat'tan dolayı dört bir dört bire dönmek mecburiyetinde oyuncunun karakterinden dolayı. İstersen maçın Mourinho'nun ne yapmak istediğini sana burada biraz analiz...
Evet hocam. Yani hoca nasıl bir oyun? Daha önde, daha baskılı, daha hücumcu bir takım mı hedefliyor bu sene?
Şimdi görünen şu ki Mourinho aslında top kazanım süresini en aza indirmenin derdinde olduğu çok net görüldü. dört iki üç bir ile birlikte ön tarafta agresif baskıyla birlikte bu geçen sene hep bizim de eleştirdiğimiz hantal, işte dinamizmi eksik, hızı eksik dediğimiz takımın yenilenmeye çalışıldığı haliyle, o yenilenmiş haliyle bu sefer diyor ki ben top kazanım süresini en aza indirmem lazım. Bütün çalışmalarımı da bu yönde yapacağım diye bana dünkü maçın bana kilit noktası olarak bana gösterdiği şey budur.
Hı hı.
Önde baskıyla birlikte hep buna ne demiştik? Forechecking'tir bunun adı normalde ve zayıf takımlara karşı oynanır.
Evet.
Bunu dönem dönem ligde zayıf gördüğü takım, yani kendinden zayıf gördüğü takımlara karşı Mourinho denedi. Başarılı da olduğu maçlar oldu, olmadığı maçlarda oldu. Ancak bu sene daha dinamizmi yüksek bir takımla birlikte bunu top kazanım süre, sürelerini Atıyorum yedi saniyeden, beş saniyeden üç saniyelere düşürmenin derdinde olduğunu ben dün orada analiz ettim. E, oyun kurgusunu da buna göre planladı. Onu da şöyle gördük. Oyuncuları birbirine daha yakın hale e, getirmeye çalıştı.
Getirmeye çalışıyor.
E, Amrabat'lı pozisyonda biraz zor da görünse de Amrabat'ın bile rağmen aldığı uyarılarla birlikte ne gördük? Çok daha öne çıkıp orada baskılar yapmış olduğunu gördük. E, ancak tabii rakibin de zayıflığını ve şu anda bir sezon başı kampı dönemi olduğunu, oyuncuların gerçekten bitkin halde olduğunu da göz önüne almamız gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Archie Brown'u sormam gerekiyor. Çünkü hani ne <laughs> transferlerde daha sonra ona geleceğiz.
Evet.
Tek oynayan ismimiz de. Nasıl buldunuz Archie Brown'u ilk izlenim?
Ben beğendiğimi söylemek isterim. Ben Archie Brown transferinin de doğru bir transfer olduğunu düşünüyorum. Jhon Duran'ın da doğru bir transfer olduğunu düşünüyorum. Ancak benim kağıt üzerinde doğru söylediğim şeyleri ligde hep birlikte izleyip göreceğiz. Archie Brown gibi oyunculara zaten gitmesi gerektiğini hep söylemiştik biliyorsun.
Evet.
Dinamizmi yüksek, genç, hızlı, kendi işini kendi görebilen.
Atletik.
Aslında kilit nokta benim için çıkış noktası budur. Türkiye Ligi'nde kendi işini kendi görebilen oyuncular olması lazım. Şu, şu ana kadar yapılan iki transfer, e, Duran ve öne çıkan olarak Duran ve e, Archie Brown söyleyebilirsem bunların doğru transfer olduğunu şu an için kağıt üzerinde söylemek isterim. Benim adıma bence isabetli transferler.
Bir de geçen seneden çok eleştirilen isimler var. Bir de Fenerbahçe'nin daha sonra kiraya verdi. Dün aslında biraz öne çıkan, hani sosyal medyada en çok konuşulan diyeyim hocam, Szymanski ve Cengiz'in performansıydı.
Hı hı.
Onları nasıl buldunuz? Özellikle Cengiz'den Fenerbahçe, çünkü kanatta da aslında eksiği var şu an. Hani transfer olmadığı için söylüyorum hocam. Ya Cengiz'den yararlanabilir miyiz? Öyle söyleyeyim.
Cengiz aslında Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan, geçen sene de ihtiyacı olan yegane oyuncu profillerinden bir tanesiydi. Cengiz'in problemi hepimizde olduğu gibi, özür dilerim, özür dilerim. Hepimizde olduğu gibi, yani Türk oyuncuların genel profilinde olduğu gibi dışarıyı yönetememek. Yoksa saha içinde futbol oynamak çok basit bir şey. Ancak psikolojiyi, dışarıdaki psikolojiyi yönetemediğin zaman saha içine de mutlaka yansıyor. Cengiz'in problemi de kardeşime, e, kardeşime söylemek istediğim şey bu. Dışarıyı yönetemediği için Cengiz saha içindeki problemleri ve o psikolojik savaşı kazanamıyor. Yoksa Cengiz profilindeki bir oyuncu aslında geçen senenin Fenerbahçe'sinde en ihtiyacı olan oyuncu profili olarak göze batmıştı.
Hı hı.
Ancak eleştiriler, aldığı rakam, maliyet, maaş, dışarıdaki o özel hayatındaki verdiği görüntüler, onlar bunlar insanların tabii gözüne batıyor.
Kesinlikle. Özel hayatı.
İğreti oluyor insanlar bunlardan. Çünkü Türkiye'de Türk insanı, özellikle Fenerbahçe'nin taraftarı, futbolcusuna çok önem veren bir taraftar, takımına çok önem bir taraftar, e, önem veren bir taraftar grubu. Bu şekilde onlar bu şekilde bir duyguda olduğu için taraftar olarak futbolcunun da yemeyecek, içmeyecek, yaşamayacak, gezmeyecek, içmeyecek, Bir takım değişik oyunlara girmeyecek.
Sadece top oynayacak.
Sadece Fenerbahçe için sahada ne var ne yok ortaya koyacak gibi bir beklentisi olduğu için bu tarz dışarıdaki görüntüler verildiği andan itibaren iğreti oluyorlar. Bunun bazı doğruluk payları olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Çünkü ben Türkiye'nin böyle bir ülke olduğunu ve Türkiye'nin şartlarına göre hareket edilmesi gerektiğini düşünen bir insanım. E, Avrupa'da böyle değil. E kardeşim burası da Avrupa değil. Bu işe de böyle bakmak lazım. E, orada böyle yapıyorlar.
De.
Doğrusu bu değil mi? Değil kardeşim. Buranın doğruları bambaşka. Biz şu anda coğrafi olarak bambaşka bir dünyada yaşıyoruz Türkiye. Ben dünyanın elli küsür ülkesini gezmiş, iki yüz elli tane ülke, şehrini gezmiş bir insan olarak diyorum ki bu coğrafya böyle kardeşim. Burada hareket etmen gereken şeyler farklı. Onlara göre hareket edeceksin. Sonuçta bu coğrafya, sana, seni sen yapan bu coğrafyada, seni sen yapan bu insanlar grubunda bu şekilde davranacaksın. Ben de tabii ki biliyorum doğrusunun aslında başka bir şey olduğunu ama Aziz Yıldırım'ın çok güzel bir lafı vardı. Kardeşim burası Türkiye, buraya göre hareket edeceksiniz. Bize hep uyarısı bu yönde olurdu.
Kesinlikle.
Ben de bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Cengiz konusunda söylemek istediğim şey bu. Buranın şartlarına göre e, hareket etmek gerekir. Aldığınız paralar, onlar bunlar tabii ki bütün hayatınız boyunca sizi rahat ettirecek, kabul ediyorum. Ancak bu formayı giydiğiniz sürece de buraya en iyisini vermek zorunluluğunuz var. Bu sizin işiniz. İnsanlar size bel bağlamış, güvenmiş durumda.
Szymanski hocam, yani bu kadroda Szymanski'ye sizce yer var mı? Yoksa hani çok da teklif yok açıkçası, onu da belirtmiş olayım ama e, Szymanski'yi bir yere konumlandırabiliyor musunuz?
Szymanski'nin her zaman söylediğim gibi bir pozisyon sıkıntısı var. Pozisyonla alakalı sıkıntı var. Yani mesela başka oyuncular sordum bana. Pozisyon sıkıntısı var demiştim. Yani mevkisinin tartışmasız oyuncusu profilinden çıktığı için Szymanski'de sorun var.
Evet.
Anladın mı? Szymanski yoksa dinamizmi olarak, temposu olarak iyi bir oyuncu. Ancak Fenerbahçe'nin ihtiyacını karşılayabilecek bir oyuncu mu?
Tartış.
Orada bir soru işaretleri var ve onu hiçbir zaman kafadan atamadık.
Evet.
Taraftar da atamadı, atamadı.
Kesinlikle.
İşte Szymanski'nin problemi bu. Yoksa oyuncunun oyuncuya uygun bir oyun sisteminde oyuncu etkili olabilir. Yani dünkü maçta attığı iki gol falan oralara giriyor olması, zaten golü koklayan bir oyuncu. Hep kendisi öyle bir oyuncu. En büyük özelliği gol atabilme şeyi, yetenekleri.
Evet. Ama geçen sene onu göremedik de hocam bu arada.
Yani mesela evet geçen sene onu göremediğimiz için Szymanski'yi gönderelim oldu hemen, değil mi? Ya hemen oldu yani.
Kesin. Evet.
Çünkü baktığımız zaman Szymanski oyun tarzı itibariyle bize çok fazla böyle Gönlümüzü hoş edecek bir oyun tarzı yok Szymanski'nin. Ancak gol attığı sürece biz Szymanski'yi ayakta alkışlayabiliriz ve beğenebiliriz. E onu da atamayınca geçen sene herkes tarafından eleştirilmiş oldu. Bu sene Szymanski'nin oyun planında nerede konumlanır ve ne yapar onu ben bilmiyorum. Sonuçta Mourinho'nun çok beğendiği bir oyuncu olduğunu hep söylüyorlar ve beğendiğini söylüyorlar.
Evet, beğeniyor ama teklif de yok bu arada, yani öyle bir elle tutulur bir teklif de yok.
Sana geçen programda da söylemiştik. Bizden iki buçuk milyon lira isteyen adam Birmingham City'ye gidebiliyor. Yani İngiltere'nin ikinci ligine gidebiliyor.
Aynen.
Yani bu işi böyle değerlendirmek lazım.
Evet hocam. Bir de bu, şunu sormam lazım hocam. Dün e, biz Portekiz'de maçı oynarken hava otuz derece üstündeydi. Çok tartışılıyordu. E, siz de çok kamp yani gördünüz, geçirdiniz. E, o sıcak hava gerçekten çok etkiler mi maç ve antrenmanı?
Etkiler. Çok etkiler. Çok boğucu, nem oranı da özellikle yoğunsa boğucu bir atmosfer oluşuyor. Ama oyuncu tabii, oyuncu saha içindeki pozisyona ve şartlara göre ayak uydurmayı artık doğuştan beri futbol oynadığı için ona ayak uydurmayı öğreniyor bir şekilde. Ama mutlaka performansı, yani dinamizm performansını, kondisyonu bir şekilde etkileyeceği mutlaktır.
Evet, bunu da çünkü çok soruyorlar. Oradan da tabii transferlere geçeceğim. Çünkü bugün an itibariyle Cuma günü yapıyoruz hocam bu çekimi. on sekiz gün kaldı kritik o beş Ağustos'ta oynayacağımız ön eleme Avrupa Şampiyonlar Ligi'ndeki maçımız hocam. Daha rakip belli değil. Haftaya belli olacak. Transferde geç kaldık mı biz?
Tabii ki yani. on sekiz gün kaldı diyorsun. Sezon başı antrenmanları iki ay boyunca devam eder. Çalışmalar bir buçuk ay falan böyle sistemi oturtturursun. Oyuncu grubunu birbirine alıştırmak için yaparsın bunları. Beraber yedirirsin, beraber içirirsin dışarıda. Yani antrenman bitti, antrenmanda beraber bir çalışmalar yaparsın. Tekrar, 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 tekrar antrenmanlar hep tekrar yapılarak birbirine bir <clears throat> takım halinde on bir kişiyi aynı anda sahada aynı şekilde hareket eden, aynı şekilde düşündüren hale getirirsin. İşte onun amacı budur zaten. Beraber hareket etmek. Şimdi sonradan katılacak oyuncular ne kadar yetenekli olurlarsa olsunlar, takım arkadaşını tanımadığı ve onun oyununa ayak uydurup, uyduramadığı zaman mutlaka bocalamalar olacaktır. Ancak rakibin durumu da buna birazcık e, zeminde hazırlayabilir. Ancak şu anda görüntü geç kalındığını çok net gösteriyor. Ya ben dünkü takımın, dünkü takımın, izlediğimiz dünkü takımın o maça çıkacağını düşünüyorum. Yani bir şekilde o maça çıkacak dünkü takım.
Şimdi hocam Duran da bir gün evvel geldi. Ee, şimdi Skriniar ve Asensio paket halinde çok net iddialar var.
Evet.
Hatta hani yarın biliyorsunuz on dokuz sıfır yedi Dünya Fenerbahçeliler.
Talisca sakatlandı değil mi?
Talisca hocam bir, bir ay yok.
Tamam.
Onu da sorayım yeri gelmişken. Talisca şimdi kampı da yemeyecek hocam. Talisca hazır giremeyecek.
Zaten fizik, evet, zaten fiziki olarak problemleri olan bir oyuncu olduğunu söylemiştik.
Evet.
Ya kafa artık Talisca'da biliyorsun rap, Brezilya'daki arkadaşlar, ortamlar, onlar bunlar.
Evet. Evet.
Yani kafa öyle çalışıyor.
İlk antrenmandan <laughs> gitti Talisca.
Evet, yani ilk antrenmandan gitti.
Yani ilk maçtan, Karagümrük maçından daha doğrusu.
İşte Neyse tamam.
Yani ciddi bir maliyeti var.
Söylemeyeceğim. Evet, evet maalesef.
Yani inşallah faydalı olur.
Yani bunları kimse umursamıyor çünkü. O yüzden girmek istemiyorum artık yani. Kimsenin derdi değil. Yani bugün Fenerbahçe'nin bir milyar dolarını harcasan insanlar şampiyon olduğu zaman seni omuzlarda götürürler yani.
Hocam kimsenin umurunda değil taraftarda.
Evet.
Onu soracağım zaten şimdi.
Ya şimdi Asensio'yu istiyor deli gibi değil mi insanlar?
Heh.
Kaç para maliyeti var?
Hocam şunu
Kimin umurunda bu?
sırf zaten bonservisle bugün çıkan iddialar ki ben de duyuyorum bunu. yirminin üstünde Asensio ve Skriniar'ın bonservisi hocam.
Archie Brown. Evet. Archie Brown'un maliyeti nasıl?
Hocam Archie Brown'un maliyeti çok yüksek değil. Tabii ki Milan'dan daha yüksek para ver, vererek aldık, o ayrı.
Yoksa yoksa zaten alamazsın yani.
Evet yani üç, üç civarlı galiba.
Evet. üç milyon euro bonservis.
Evet. Bonservisini tam bilmiyoruz hocam. Daha açıklanmadı.
Bak iyi bir oyuncu. Ben ne diyorum?
Evet.
İyi bir oyuncu. Bence böyle oyuncular Fenerbahçe'ye alınması.
Genç en azından hani alıp satabilme imkanım var.
Evet. Evet. Dinamizmi yüksek. Kendi işini kendi... İyi bir oyuncu. Ama harcanılan meblağlar, onlar bunlar. İşte o tabii ki ben sportif alanı yorumluyorum. O benim işim değil ama maliyetler çok belirleyici. Her şey de çok belirleyici yani.
Doğru. Evet ama hocam gelirken de şimdi tabii ki
Mesela Skriniar deli gibi istiyor insanlar.
evet.
dokuz milyon euro. Ya Skriniar dokuz
Hocam sırf o bonservis artı bir de kendi de o miktarları istiyor Skriniar.
İşte senelik, senelik işte dokuz milyon euroluk Skriniar ne oynayacak Türkiye Ligi'nde?
Bunu anlatamıyoruz insanlara. Hocam dokuza indi. Normali dokuz da değil. Skriniar on üstü istiyordu. Yani indiği rakam bu hocam. Onu insanlar anlamıyor. Yani geçen siz söylediniz, tepki de yedik.
Hiçbir karşı. Ya istedikleri kadar tepki versinler ya.
Yani ama bence de şimdi yedi tane Skriniar dışında Omar Fayed'i de sayarsak yedi tane bizim stoper mevkinde oyuncumuz var hocam. Ve Skriniar'ı almak için çırpınıyoruz. O da ayrı bir konu. Yani bu kadar yabancı çoğu da.
E şimdi mesela Şampiyonlar Ligi'ne katılamazsan e ne olacak?
Ne olacak? Ha, UEFA Avrupa Ligi.
O, o, o geliri almazsan.
Hocam UEFA Avrupa Ligi'ndeki geçen,
İyi de gelir, gelir oradaki gelirle buradaki gelir neredeyse üçte bir, dörtte bire düşüyor.
net söyleyeyim, Diego Carlos kadar transferi kadar gelir sağlayamadık geçen sene UEFA Avrupa Ligi'nde.
İşte. Maalesef. Yani bunlar konuşulması gerek. Aslında benim alanım değil para konusu. Ama bunlar çok belirleyici. O zaman herkes...
Y D K'da merak ediyoruz tabii. Yüksek Divan Kurulu var haftaya hocam. Orada açıklanacak. Borç ne oldu? İşte Bankalar Birliği'nden çıkabildik mi? İşte biliyorsunuz sözler verilmişti Bankalar Birliği'nden. Mali bağımsızlık sözü vermişti ki istifa etti gerçi Erol Bey ama sonuçta o sözü verdi. Ben oradaydım çünkü.
Evet.
on gün kaldı. Merakla da bekliyoruz şimdi. O ne olacak? Hocam ama şöyle bir şey var. Ben de gelirken baktım. İşte hem gazetelere baktım hem sosyal medyaya baktım. İşte Galatasaray bakıyoruz Ederson'la ilgileniyor, City'nin kalecisi. E, Osimhen'i bitirdi bitirecek. İşte Kim Min-jae'ye bakıyor. Artı Akanji var biliyorsunuz. Bu dört isim geçiyor hocam. Şimdi Fenerbahçe taraftarını da düşünmek lazım. Ya bakıyor üç, son üç sezonun şampiyonu bu adamlarla ilgileniyor. Alır almaz. E, Fenerbahçe'ye bakıyor. E, Duran alındı. İyi oyuncu ama yıldız mı? Belirsiz. Çünkü bir bakmamız lazım. yirmi bir yaşında. Archie Brown, e, taraftar artık işte Asensio'yu o yüzden istiyor hocam. Skriniar gelsin diyor, Bissouma gelsin diyor. Şimdi taraftar da düşünmek lazım değil mi? Taraftarın morali bozuk yani.
Kabul ediyorum. Zaten problem ne biliyor musun? Problem işte bu Galatasaray sendromu.
Evet.
Geçen programda da söyledim bunu. Sende bir Galatasaray sendromu olduğu ve yaratıldığı için sen zaten bu çıkmazdan, bu çamurun içinden çıkamıyorsun. Ben hep kendi projeksiyonunu koyacaksın önüne, kendi planını yapacaksın.
Nasıl çıkarız hocam?
iki sene, üç sene, dört senelik, beş senelik. Ondan sonra, ondan sonra evet belki bir sene, iki sene daha sıkıntı yaşayacaksın. Ancak ondan sonra Galatasaray o maliyetleri karşılamayamaya başladıktan sonra senin ön plana çıkışın ve belki bir hegemonyan ortaya çıkmış olacak. Sen hep Galatasaray'ın alanında Galatasaray'la mücadele etmeye çalıştığın için zaten bu sıkıntıları yaşıyorsun. Bak, taraftar da haklı diyorsun değil mi sen? Taraftar da haklı.
Çünkü şampiyonluk istiyor yani.
Evet, evet kabul ediyorum. Adam Osimhen'i alırken sen de bir şey istiyorsun. Ama arkadaşlar bu takım on yıldan beri şampiyon olamıyor. Demek ki siz o anlayışla bazı şeylerin doğru olmadığını artık anlıyor olmanız lazım. Sana ne dedim Galatasaray'la alakalı geçen programda? Galatasaray White Shark diye söyleyelim hadi, yani beyaz köpek balığı gibi düşün Galatasaray'ı.
Evet.
Okyanusa girdiğin anda seni orada paramparça eder. Sen çıkacaksın kırsala, orada paramparça edeceksin kendi alanında. Şimdi o kendi alanında güçlü. Sen de kendi alanlarında güçlü olacaksın. Aynı şeyi söylüyorum. Bu projeksiyon ortaya koy, önüne koyulduğu zaman, izlediğin zaman yedi sene, ondan önceki de üç dört sene, on yıldan beri zaten bu, bu, bu anlayış seni bir başarıya götürmemiş değil mi?
Evet.
Bunu görüyor olma. İşte bu bazı şeylerin değişmesi gerektiğine işaret değil mi hala? Bir on sene daha mı gerekiyor size? Bu rakamlarla yine bak diyorsun ki Asensio'yu istiyor. Talisca'yı da istedi. Talisca'yı da geldi.
Ki on beşte verdi aldı.
on beşte oraya verdi, aldı mı?
Aynen öyle.
Skriniar'a da dokuzar milyondan üç senelik verdin mi? Bonservis de verdin.
elliyi geçer işte o.
Duran'a da verdin mi? Ona da verdin mi? Mourinho'ya da verdin mi? Öbürüne de verdin mi? Oldu, kaç oldu?
Tabii.
üç yüz elli milyon euro. Arkadaşlar yine şampiyon olamazsan, bir de böyle düşünüyor musunuz? Yine olmazsa, yine olmazsa o zaman işte önündeki beş seneyi, on seneyi de kaybetme riskini göze alıyorsunuz demektir.
Hocam ama şöyle düşünüyor taraftar. Ben taraftarım da bu arada yani. Ben Fenerbahçe taraftarıyım. Şunu düşünüyor. Ya olamazsak ama almazsak zaten olamayacağız diyor. Yani onları alamaz.
Hayır, alakası yok.
<laughs> Öyle düşünüyor ama hocam.
Alakası yok. Benim söylemek istediğim şey o değil.
Evet, öyle düşüncelerini söylüyorum.
Ben diyorum ki, ben diyorum ki bir kadro mühendisliğinde doğru takımı oluştur. Doğru o takıma doğru sistemi empoze et ve başına da başına da o grubu gerçekten iyi yönetecek bir teknik adamı koyduğun andan itibaren orası yetmiş beş versin, burası otuz versin, öbür, Orkun'a otuz versin, öbürüne seksen versin, hiç fark etmez.
İlla yıldız değil diyorsunuz. Orkun'a otuz versin.
Sahada on bir tane oyuncu, dışarıdan gelenleri de içeri koyduğum için söylüyorum. Sahadaki on bir tane oyuncu aynı şeyi düşünerek, Aynı şeyleri, aynı hareketleri yaparak, aynı şekilde hareket ederek seksen verdiği, otuz verdiği, elli verdiği takımı paramparça edecek. Bu kaçınılmaz bir şey ve örnekleri defalarca yaşanmıştır bunun.
Tabii.
Benim söylemeye çalıştığım şey bu. Sen oradan tabii ki onu alırsın, bunu alırsın, elliler, otuzlar verebilirsin. Ama gerçeklikte Türkiye'nin, Fenerbahçe'nin gerçekliğindeki durum nedir? Bunu değerlendirmek lazım. Geçen sene sen En-Nesyri'ye de yirmi dört, on dokuz buçuk, yirmi mi?
on dokuz buçuk mu şeyle yirmiyi geçti doğru hocam.
Evet, yirmiyi verdin, ona verdin, bunu verdin, hepsini vermedin mi?
Kendi parasıyla. Tabii.
beş milyon euro e, Tadic'e vermedin mi? Dzeko'ya vermedin mi altışar yedişer?
Tabii. Talisca on beş, Diego on üç.
E, onlara da verdin. Onlara da verdin şampiyon olacağım diye. Ne verdiler, ne kattılar? Hiçbir şey olmadı. Hep ikinci oluyorsun. Şampiyonlar Ligi yok. UEFA yok. Avrupa'dan gelirin yok. Hiçbir şeyin yok. Benim söylemeye çalıştığım şey aslında biraz gelecekle alakalı bir şey. Kurumsal bir yapının içerisinde küllerinden doğan, belki de dünyanın en büyük on kulübünden birisi sürekli hale gelecek şekilde orada olan bir kulüp. Ya benim vizyonum bana bunu söylüyor. Ben bugünlere işte o uçak bekliyoruz. on yedi sıfır, on dokuz sıfır yedide uçak inecek, iki kişi inecek. Bilmem ne.
Hocam uçak takibi yapıyor taraftar biliyorsunuz değil mi?
Şimdi bunlar, bunlar benim, bunlar benim gibi bu işin içinden gelmiş ve bu işi gerçekten bildiğini düşünen insanlar için hiçbir şey ifade etmezler.
<laughs> Yani.
Bizim baktığımız şey başka bir şey. Başka yöne bakmamız lazım bizim. Başka vizyonla hareket etmemiz lazım. Ta, ya evet, Türkiye'de böyle bir şey yok.
Ama bakan yok <laughs> yani. Yok hocam.
Bir karşılığı yok.
Evet karşılıyor.
Tabii ki ben taraftara hak veriyorum. İsteyecektir. İster, taraftar ister. Cebinden bir kuruş para çıkmayan insan, bak şöyle söyleyeyim. Ce, ya özür dileyerek söylüyorum bak bunu yani. Çok özür diliyorum. Kimseyi de aşağılamıyorum. Yanlış olmasın. Adamın cebinde yani üç yüz lira parası yok. Skriniar'a niye on milyon euro verip getirmiyorsunuz diyor.
Ama orada bir, bir şey söyleyebilir miyim hocam? Sayın Başkan T R T'deki açıklamalarını hatırlayın. Ne dedi? Skriniar ayarında dört isim dedi. E taraftar buna bakar ama hocam. E dört, dört tane Skriniar ayarı dediğinde tabii işte Asensio falan istiyor.
Tamam. Tamam, taraftar buna bakar. Başkan niye onu söylüyor biliyor musun? Çünkü taraftar, camia öyle bir baskı var ki bunu talep ediyor.
Bunu istiyor.
O da onu söylemek zorunda kalıyor.
Seçim de var diyor. Olacak.
Seçim de var, ben kazanacağım. Ben tarihin en başarısız başkanı olmak istemiyorum. Kazanmam da lazım. O da onu söylemek durumunda kalıyor. Adam zaten rahat değil ki.
Eylül'e o yüzden attı kongreyi hocam.
Evet, Eylül o yüzden attık orayı.
Transfer.
Transfer yapacak.
Ama geciktik gene.
Ki tabii mutlaka gecikti ama Türkiye'de Türkiye'de taraftarlar nezdinde Avrupa'nın, e, U E F A'nın, Şampiyonlar Ligi'nin bir karşılığı yok ki. Nasıl verilen paranın bir karşılığı olmadığı gibi Avrupa'nın da bir karşılığı yok ki. Sen Türkiye Ligi'nde şampiyon olduğun sürece, Türkiye Ligi'nde şampiyon olduğun sürece Galatasaraylı arkadaşınla dalga geçebildiğin sürece, şampiyon olduktan sonra veya kazandığın maçtan sonra Beşiktaşlı arkadaşınla dalga geçebildiğin sürece dünyanın en güzeli sensin, en iyisi sensin.
Güzel, evet. Doğru.
Avrupa'nın bir karşılığı yok ki. Sen bugün orada atıyorum Rangers'ı yenmiş olmanın sana bir getirisi yok. Çünkü bir İskoçlu bir arkadaşınla dalga geçemiyorsun.
Evet, en fazla çeyrek final yapıyoruz zaten.
Ya, ya işte o konuşulur o kadar yani. Bir, bir karşılığı yok.
Doğru.
Türkiye Ligi'nin şampiyon olan takım her zaman Türkiye'nin bir numaralı takımı. Öyle görülüyor yani.
Evet hocam. Şimdi tekrardan son olarak transferde şunu çok iyi biliyoruz hocam. Mourinho sol öne kesinlikle ve acilen oyuncu istiyor. Sizce bunu ne, ne düşünerek istiyor hocam? Orada hiç oynatabileceği bir oyuncu olduğunu düşünmüyor mu?
Ben ben Oğuz'un Oğuz'un o bölgede oynaması gerektiğine inananlardanım. Dünkü verdiği performans da bak sezon başı kampı olmasına rağmen ciddi bir ciddi bir görüntü sergiledi Oğuz ve asıl pozisyonu aslında en en etkili olacağı pozisyon sol ön pozisyonu.
Hazır gelmiş. Evet.
dört iki üç birde öyle oynatacağını öngörüyoruz yani şu anda. dört iki üç birde o üçlünün soldaki oyuncusu Oğuz olursa diğer tarafa da Asensio'yu koyduğun andan itibaren kanat oyuncusu olmadığı halde söylüyorum ama Asensio, evet Asensio özel bir oyuncu bak.
Dolaşan bir oyuncu olacak. Tabii.
Pozisyonu belli değil. Bu tarz oyuncular vardır.
Ama hocam tatilde yani gelip hazırlanması biraz da hani zor hazırlanan bir isim.
Şey bu on sekiz gün sonra zor.
Evet.
Onu, onu söylemiyorum. Genel olarak Asensio'dan bahsediyorum.
Aynen.
Çok özel bir oyuncu. Çok fazla tür, Arda Arda Güler'e benzetiyorum. Yani Arda'yı ona benzetiyorum oyununu.
Hı hı. Evet.
Arda'da da olan, futbolda da en önemli olan şey var adamda. Pozisyonu belli değil ama en önemli olan şey var. Nedir o en önemli şey? Koraycığım, gol var. Gol atabiliyor adam.
Evet.
Talisca'da da olduğu gibi. Gol atabilen bir oyuncu. O yüzden Asensio gerçekten önemli bir oyuncudur. Maliyetlerini saymıyorum.
Asensio ve Talisca'yı yan yana kullanabilir misiniz?
Futbolcu olarak bakıyorum.
Siz teknik adam olsanız nasıl kullanırsınız dedi.
Şöyle olacak. Asensio'yu sağa koyarsa Talisca'yı buraya koyacak.
Talisca ortada, Oğuz mesela şeyde.
Ama işte o da hep konuştuğumuz dinamizm eksikliği yaratabilir. Burada Oğuz'a, Duran'ın performansına, arkadaki iki tane Fred ve yanına Amrabat bence değil.
İnşallah. İşte Bissouma işte çok keşke.
Bissouma'yı alırsa bak, Bissouma'yı alabilirse Fenerbahçe aslında birçok şeyi birçok şeyi aslında üstesinden gelmiş ve halletmiş olacak. Benim kafamdaki futbol anlayışına, Fenerbahçe'ye yakıştırdığım futbol anlayışına göre Bissouma alınabilirse eğer Fenerbahçe için olmazsa olmaz oyuncu olur. Veya
Hocam herkes böyle söylüyor. Demek ki bu oyuncuyu ben kim ya burada da yayın yapsak diğer yer izle herkes Bissouma Fenerbahçe'nin en aradığı isim deniyor.
evet, Bissouma olmazsa onun gibi bir oyuncu.
Demek ki herkesin bir gözünde evet. Mesela Chelsea'de boş, boş oyuncular var.
Ya o tarz bir oyuncu.
Andre Santos var. Ndidi iddiaları var mesela, o da olur hocam. Ndidi'yi tanırsınız. O da iyi oyuncu.
Bu tarz bir oyuncu diyorum bak.
Evet.
Ya Amrabat değil o.
Biz Amrabat değil. Kesinlikle Amrabat değil.
Satacaksın Amrabat'ı yani.
Yani bunu linç yediğimiz en en çok övgü aldığı dönemlerden de biliyorsun, ilk eleştirenlerden biriyim.
Evet, linç yiyordunuz hocam.
Linç yiyordum yani. Amrabat kesin değil. Bissouma gibi bir oyuncuyu koyacaksın oraya. Ve bu oraya oyuncuyu koyduktan sonra bak inan bana Fenerbahçe'nin birçok problemini çözmüş olacak o tarz bir oyuncu. Bak öncelik Asensio olmaması, Bissouma olması lazım.
Evet hocam.
Benim futbol zihniyetim, anlayışım bana bunu gösteriyor.
Son olarak da bunu şimdi aklıma geldi. <laughs> Hocam dün gene Livakovic taçtan gol yedi. Yani zaten çok tartışılıyor ama.
<laughs> Ama herif de ne vurdu ya? Ya ente ekstra gol yani.
Evet ya e, ekstra gol ama bu Livakovic'e teklif de yok. E, siz İrfan, siz olsanız bir İrfan mı bir Liva mı?
Şimdi onun psikolojik olarak iyi olmadı. Bir İrfan bence olmaz.
Olmaz.
Sana geçen sefer de söyledim. Psikolojik olarak olmaz. Fenerbahçe formasının ağırlığı gerçekten çok fazla böyle insanın sırtına yük bindirir. Psikolojik olarak İrfan Can olmaz. Kaleye geçer, <clears throat> gol yemediği maçlarda iyi top oynar. Bak, iyi top oynar. Ancak sıkıntılı durumlardan sonra bel bağlayacağım bir isim o mu? Kaleci olarak.
Evet. Tarık da olmaz bir yeni transfer.
Yok, onlar şey, altyapıdan bir oyuncu oynaması gerekiyor ya, o yüzden.
Evet. Bu arada kuzenler yer değiştirmiş hocam. İlginç bir bilgi öğrendim. Osman Ertuğrul Çetin'le Tarık Çetin kuzenlermiş. <laughs> O Eroğ'a gitti, evet.
<laughs> Güzel. İşte o altyapıdan bir oyuncu olması gerekir ya, o yüzden bence transfer edilen bir isim oldu. Ben ciddi bir kaleci ama değilse de Livakovic'e tekrardan o değerli olduğunu hissettirmek ben gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bu, bu psikolojiyle geriye gitmeye devam eder.
Geriye gitti hocam.
Bir insan kendini değerli hissettiği yerde başarılı olur. Öz değerimiz eksik genel olarak, insan olarak. Özgüvenimizde sorun yok.
Hocam ümidi kesti taraftar ondan.
Yapabileceğimize inanıyoruz.
Ben öyle görüyorum.
İşte bu psikolojiye getirmemek lazımdı.
Evet.
Eğer kaleci transfer edilmeyecekse Livakovic'e tekrardan değerli olduğunu hissettirecek çalışmalar psikolojik olarak yapılmalı.
Çünkü teklif gelmedi. Teklif gelse belki bir konuşulacaktı ama teklif yok hocam.
Satılacak. Yani görüşüm bu.
Hocam ağzınıza güzel yayın oldu.
Eyvallah.
Haftaya Fenerbahçe'nin zaten gene hazırlık maçları var.
Eyvallah.
Daha belki de transferler de olacak inşallah. Daha da net konuşuruz diye düşünüyorum.
Evet, evet. Evet.
Ağzınıza sağlık. Haftaya gene görüşürüz hocam.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun.
Bay bay.